Emniyet Müdürümüz Yılmaz Bey geldiler. Sizinle ilgili Akyazı'yı biraz tanıtacaklar, sizinle sohbette bulunacaklar. Onlara çok teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Günlerinin önemli bir vaktini bize ayırdılar. Siz de paylaşmak istediğiniz duygu ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve sözü Bilal Bey'e bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, Bilal Soykan, Akyazı Belediye Başkanı. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Birinci sınıflar mı?
Birinci sınıflarımız. İkinci sınıf var mı? El kaldırsın. Birinci sınıflarımıza bile yer yetmedi yani başkanım, şimdiden söyleyelim. <laughs>
Öncelikle ilçemize hoş geldiniz diyorum. İnşallah başarılı bir eğitim öğretim yılı dönemi geçirip mezun olup ailelerinizin yanına meslek erbabı birileri olarak dönersiniz diye düşünüyorum, diliyorum. Üniversitemiz herhalde yeni yeni tanımaya başladınız. Bugün bu dördüncü yılımız değil mi hocam?
Artık mezun veriyoruz inşallah.
Artık ilk mezunlarını vereceğiz bu sene. Tabii ufak tefek eksiklikler vardı. Her sene
Gerçi başkanım burası MYO. MYO'muzda 2 sene biz mezun verdik.
2 yıl.
Bu da işte arkadaşlarımızın birinci sene. Seneye bunlar da mezun olacak. Başlıyorlar, hemen bitiyor meslek yüksekokulu'ndaki öğrencimiz hayata atılıyorlar.
Eyvallah.
Hayırlısıyla.
Dediğim gibi ilçemize hoş geldiniz. Her gün, her yıl üzerine koya koya devam ediyoruz. Mesela geçen yıl idari bina yoktu. Yaptık, bu sene inşallah hizmete açılmış oldu. Asfaltları, çevre düzenlemesini yaptık. Sizin en büyük sorunuzun ulaşım sorunu olduğunu biliyoruz. Büyükşehir Belediyesi ile görüşüyoruz. Aslında sorun da yok. İşte Küçücek'ten, Karapürçek'ten gelen dolmuşlar da oradan çözmeye çalışıyorlar. Daha ilave ne yapabiliriz diye UKM'ye yazı yazdık. İnşallah en kısa zamanda ulaşım sorunumuz da çözülecek diyorum. Akyazı güzel bir yer. Daha önceki eğitim öğretim yıllarında dekan hanıma da konuştuk, hocalarımızla konuşuyoruz. Her ay siz ne isterseniz bir etkinlik yapıyoruz. Hem meslek yüksekokulu hem fakülte öğrencilerimize. Geçen yıl mesela doğa yürüyüşleri yaptık, piknikler yaptık. Dediğim gibi siz de talep ederseniz her ay bir etkinlik programımıza devam edeceğiz diyorum. Tekrardan ilçemize hoş geldiniz, sefa geldiniz diyoruz. Belediye binamız çarşının merkezinde. Zaten sık sık gidip geleceğiz. Dekan hanıma da, fakülte sekreterimizle de, müdür beylerle de, hocalarımızla da sürekli iletişim halindeyiz. Siz de istediğiniz zaman bize her türlü ulaşabilirsiniz diyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, hayırlı uğurlu olsun diyorum. İlçe Emniyet Müdürümüz de siz de kendinizi güvende hissedin diye aslında buraya getirdik.
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında ben de yeni geldim. Bu sene geldim. Şemdinli'den geldim ben de. 3 yıl orada görev yaptım ama burası şöyle söyleyeyim, yeşilin cenneti diyeyim. Aynı Karadeniz gibi. Zaten hep Karadenizliler var burada da. Yani Akyazı küçük bir Karadeniz, Trabzon diyelim.
Evet.
Ben çok hoşuma gitti burası. Güzel bir ilçe, güzel bir yer. Sizin de umuyorum hoşunuza gidecektir burası. Ben güvenlik açısından bakarım olaya sizin için. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Burada rahat ve huzurlu ortam sağlayabilmek için uğraşıyoruz zaten. Bu konuda da sıkıntı yaşayacağınızı ummuyorum. Çünkü burası öyle sıkıntılı bir ilçe değil. Yani gördüğüm kadarıyla. Adli olarak daha düşük olayların olduğu bir yer. Rahat ve huzurlu bir eğitim dönemi geçireceğinizi umuyorum. Hepinize de ben başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum ben size.
Evet arkadaşlar, ismim Bilal Soykan, Akyazı Belediye Başkanıyım. Bizim de son senemiz herhalde olabilir. <laughs> Ya hayırlısı bakalım. İlçemize hoş geldiniz. Bu fakülte öğrencileri.
Evet.
Birinci sınıflar.
Fakülte. Karma hocam. Daha önce gördükleriniz de var.
Karma mı? Öyle mi? Tanıdıklar görüyorum. Biz böyle üniversite açılınca her yıl hocalarımızın önderliğinde böyle ilk ders programı gibi yapıyoruz. Hem ilçemize hoş geldiniz diyoruz. Yeni ya da 2'ye 3'e giren arkadaşlarımız varsa onlar da zaten tanıdık simalar görüyor dediğim gibi. Bilmeyenler için söylüyorum. Akyazı güzel bir yer. Gelen çok değişik duygularla geliyor ama giderken çok üzülerek gidenleri, hatta gitmeyenleri de çok rastladığımız oluyor. Özellikle bizim öğretmen camiasında çok var böyle. Akyazı'ya geliyor adam, burada artık yerleşiyor, hiçbir yere gitmiyor. Burada yaşayanlar belki 30-40 sene burada olanlar bile var. Ben başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum sizlere. Her türlü üniversite yönetiminde sürekli irtibat halindeyiz zaten. Daha çok sık sık karşılaşacağız. Diğer sınıfta da söyledik. Önceki yıllarda olduğu gibi her yıl üniversiteden, öğrencilerimizden gelen talepler doğrultusunda bir etkinlik yapıyorduk daha önce. Ben bu sene onu da yapacağız inşallah. Dediğim gibi sizden gelen talepler doğrultusunda. En büyük sorununuzun ulaşım sorunu olduğunu biliyoruz. Bize de şikayetler geldi. KYK yurdundan buraya gelmekle alakalı. Karapürçek dolmuşları var, Küçücek dolmuşları var. Belki birkaç hafta eklenecek. Görüşmelerimiz devam ediyor. Her sene olduğu gibi diğer sınıfta da gene konuştuk. Barınmayla alakalı problemler olduğunu görüyoruz. Böyle 3-5 hafta sonra inşallah onlar da herkes yerli yerine yerleşmiş olacaklardır. Problem kalmayacaktır diye düşünüyorum. Her türlü isteklerinizde, önerilerinizde, taleplerinizde dediğim gibi üniversite yönetimiyle irtibat halindeyiz. Daha çok görüşeceğiz diyorum. Başarılı bir eğitim yılı dönemi geçirip inşallah meslek erbabı olarak ailelerinize dönmenizi şimdiden diliyorum, umuyorum. Her birinize hayırlı günler diliyorum.
Sayın Emniyet Müdürüm de konuşmasını yapsınlar. Teşekkür ederiz kendilerine.
Yılmaz Demirel, Akyazı ilçem, hep Şemdinli diyesim geliyor. Şemdinli'den geldiğim için Akyazı güzel bir ilçe. Yeşilliğin tonlarının olduğu güzel bir ilçe. Şöyle söyleyeyim, huzurlu bir ilçe, sıkıntısı olmayan bir ilçe. Sizin çok rahat edebileceğiniz bir ilçe. Eğitim ve öğreniminizde şöyle söyleyeyim, burada çok rahat hissedeceksiniz kendinizi. Huzurlu bir ortam var. Böyle sıkıntılı olacak tipler yok burada. Sizi rahatsız edecek, sizin huzurunuzu bozacak kişiler yok. Biz elimizden geldiğince sizin huzurunuzu sağlayacağız. Ben de size başarılar diliyorum. Fazla konuşmaya gerek yok.
Hakkında.
Aynen.
Söyle.
Ben yurt dışından geldim. İşte Türkiye'de daha uygun diye geldim. İşte ilk geldiğimde zaten ulaşım çok ucuzdu. Ama şimdi çok pahalıya
Nereden gidip geliyorsun buraya?
Ben Serdivan'dan geliyorum.
Serdivan'dan geliyorsun.
Serdivan'dan buraya 5 tane otobüs biniyorum. Yani günde 85 ödüyorum ulaşım.
Serdivan'da nerede kalıyor?
İstiklal Mahallesi.
He?
İstiklal Mahallesi.
Yurt mu?
Özel bir yurtta mı yoksa?
Hayır, evde.
Evde.
Şöyle dört. İki otobüsle gelebiliyor mu?
Belki şey olabilir, gene talep olarak olabilir. KYK yurdunda.
Hocam Allah'ın izniyle. Benim de şu ricam var. Ben şimdi buraya geliyorum. Gelirken bırakıyorlar. Dönerken buradan merkeze gidip merkezden de, yani buradan direkt Adapazarı'na merkeze araba kalkamaz. Merkeze gidip merkezden tekrar Adapazarı'na dönüyorum.
Buradan direkt kalkmıyor da şu şeye kadar geliyor ama şu Hastane Mahallesi'nin oraya kadar geliyor.
Merkeze.
İletiriz gene hani buradan.
Çünkü buradan bir vesait biniyoruz, merkeze gidiyoruz. Merkezden Adapazarı'na gidiyoruz.
Şu Hastane Mahallesi'ne kadar geliyor.
Başkanım sabah geliyor, giderken gitmiyor. Ziraat Bankası'nın oradan.
25 yaş üstü öğrenci kartı kullanamıyorum. Bu İstanbul'da böyle değil. Benim eşim de emekli oldu. İstanbul Üniversitesi'nde okuyor ama orada öğrenci kartı geçiyor. Ama Sakarya'da bu geçmiyor. Ben onu da rica ediyorum. Yani Sakarya'da.
Yani iletelim Yasin not al. Şöyle bunu herhalde sınırlayamıyorlar.
25 yaş
Herkes açık öğretim okuyor. Herkes öğrenci. Yani özgünlere ayrı bir şey yapılabilir mi? Soralım.
Evet, bu İstanbul'da böyle değil. Eşim yani benim yaşımdan büyük eşi. Yani o öğrenci kartı kullanıyor İstanbul'da. Ben Sakarya'da kullanamıyorum. 25 yaş üstü kullanamıyor. Ben de gittim, dilekçe de verdim. Yani dedim niye ben kullanamıyorum? Ben de bir öğrenciyim. Ve şu yani onu ekstradan buradan direkt Adapazarı'na araba gitse belediye arabası. Yani buradan alıp da merkeze gidip Bizi Sakarya'ya götürse olmaz mı? O ricam var size. Yani bir kere sadece kullanmayın diyorum.
Yani halk Halk otobüsleri gidiyor buradan ama sabahları geliyor. Ben akşamları da her turda geliyorlar diye zannediyorum.
Gitmiyor.
İyileşeceğim kooperatif
Çünkü ben 35 lira merkezden buraya geliyorum mesela.
Tamam, not aldım başkanım.
Bir de buradan gidiş 11.700'e 11,5 lira, yani 11.75 veriyorum şeye, merkeze gitmek için. Hani buradan direkt Sakarya'ya gidebilsek benim için daha iyi olur. Ben o şeyde bulunmak istiyorum.
Giderken de buraya uğramalar noktasında kooperatife bildireceğiz.
Tamam.
Yani ileteceğiz.
Teşekkür edeyim ve bir belge takdim edeyim bugünün anısına. Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Diplomayı hemen aldık.
Sevmem doktora yapalım.
Buradayız abi.
Sağ olsunlar, güzel vakitlerini ayırdılar bizlere. Çok teşekkür ederim. Bayanlar, <laughs> tamam. Bayanlardan devam. Şeyda Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, geldiler. Ama biz sizi daha çok çağıracağız.
Evet, ortak zaten paydaşız. O yüzden birçok projede de stajınızda da zaten.
Sayın Emniyet Müdürüme de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
İnşallah bir şey yok mu ya?
Çok sağ olun.